Kanal 26 Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz efendim. Ben Gamze Uysal. Günün gelişmeleriyle birlikte olacağız. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrası millete sesleniş konuşmasını gerçekleştirdi.
İstihdam konusunda iş gücü verilerimiz gayet güzel geliyor. Mayıs ayı iş gücü verileri rekorlar kırdığımız 2023 yılından bile daha iyi seviyede gerçekleşti. İşsizlik oranı bir önceki yıla göre 1,1 puan azalarak %8,4 seviyesine geriledi. İhracat tarafında da yakaladığımız ivmeyi sürdürüyoruz. Cari açıkta iyileşme aynı şekilde devam etmektedir. Merkez Bankası brüt rezervlerimiz 148 milyar doların üzerine çıkarak tüm zamanların rekorunu kırdı. İnşallah her alanda çok daha iyi yerlere geleceğiz. Ekonomiye dair birçok düzenlemeyi içeren kanunun teklifimiz bugün grup başkanlığımız tarafından meclisimizin takdirine sunuldu. Türkiye'nin mali kaynaklarının milletimiz için kullanılmasını sağlayarak 85 milyonun tamamının gelirini, refahını, huzurunu artırmayı istiyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu duygularla kabinemizde aldığımız kararların hayırlara vesile olmasını diliyor. Bir kez daha sizleri sevgiyle, saygıyla selam.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Ankara'da Uluslararası Havacılık Araştırma ve Eğitim Merkezi'ni ziyaret etti. Bakan Yumaklı ziyaret kapsamında merkez hakkında bilgi aldı ve hayvansal üretimi ileri taşıyacak açıklamalarda bulundu.
Şu anda TAGEM'e bağlı Uluslararası Hayvancılık Araştırma ve Eğitim Merkezi'ndeyiz. Lalahan'dayız. Burası hayvansal üretimde Ar-Ge ve inovasyonla ilgili çalışmaların yapıldığı çok önemli bir merkez. Bakanlığımızın kadim kurumlarından birisi. Burada ülkemizin hayvansal üretimini daha da ileriye taşıyacak çok önemli araştırma geliştirme çalışmaları devam ediyor.
Kısa bir süre önce 2024-2028 hayvancılık yol haritamızı açıklamıştık. Özellikle verimli, kaliteli ve sağlıklı üretimi artırırken aynı zamanda suni tohumlama, yerli sperma üretimi, soy kütüğü çalışmaları, ari işletme gibi verimliliği artıracak destekleri de çoğaltma kararımızı ifade etmiştik. Gen kaynaklarımızın korunması, geliştirilmesi, halk elinde ıslah, kaliteli yerli sperma üretimi gibi Ar-Ge faaliyetlerinin artırılması yol haritamızın en önemli ayaklarını oluşturmaktadır.
57 ilde Narkoçelik 27 adlı operasyonda 1 ton 700 kilo uyuşturucu madde ve 1 milyon 181 bin uyuşturucu hap ele geçirildi. 396 kişi yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, uyuşturucu madde imal ve satışına yönelik 57 ilde düzenlenen Narkoçelik 27 operasyonlarında 1 ton 700 kilogram uyuşturucu madde ve 1 milyon 181 bin uyuşturucu hap ele geçirildiğini, operasyonlar sonucu 396 şüphelinin yakalandığını açıkladı. 16 Temmuz 2024 tarihli Temmuz ayı meclis toplantılarının ikinci birleşim birinci oturumu Ayşe Ünüce Başkanlığı'nda gerçekleşti. Toplantıda 2023 bütçe gündem maddeleri ele alındı.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin 16 Temmuz 2024 tarih Temmuz ayı olağan meclis toplantılarının ikinci birleşim birinci oturumunu açıyoruz. Önce
Gündeme gelen 15 gündem maddesinin 13'ü oy birliğiyle kabul edilirken 2 gündem maddesiyle oy çokluğuyla meclisten geçti. Mülkiyeti Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'ne ait bazı taşınmazların satılması, kat karşılığı saati vadi sözleşmesi yapılması, sınırlı aynı hak tahsis edilmesi veya kiralanması konusunda meclisten yetki alındı. AK Partili meclis üyeleri gündeme gelen bu maddeye de red oyu verdiler. AK Parti grubu adına konuşan Mihalgazi Belediye Başkanı Zeynep Güneş red gerekçelerini açıkladı.
Bu konuların hepsi tek tek tartışılabilirdi. Torba ile gelince bence çok etik olmamış.
Torba yasaları da etik bulmuyoruz o zaman.
Yani torba yasa gibi geldiği için diyorum başkanım, örnek veriyorum. Teşbih hata olmasın. Şimdi bunu eğer ayrı ayrı okuyup yeniden üzerinden geçseydik çok daha güzel olurdu. Mesela burada 10.000 metrekarelik bir yer var. Yani biraz ben ne bileyim artık kapitalist olmadığım için midir nedir bilemiyorum. Bunun üzerine ne yapılacağı bir bilinseydi.
Sosyalist misiniz yoksa Zeynep Hanım?
Asla, asla.
Cumhuriyet Halk Partili Meclis Üyesi Erdoğan Aydoğmuş da söz aldı, şu ifadeleri kullandı.
Yani imar planında 1/1000 ölçekli imar uygulama planında hangi fonksiyon verilmiş ise ona uygun bir mimari proje oluşturulur. O mimari proje üzerinden şartnameler oluşturulur. O şartnameler doğrultusunda ihale yaparsınız.
Yani ne yapılacağını bilmiyoruz. Plan önünüzde. Ticaret mi, konut mu, okul sahası mı? Hangi fonksiyon yüklenmiş ise imar planında o fonksiyon yüklenecek. Yani o mimari projeyi idare yapacak. Sizler değil, idare olarak proje oluşturulacak. O proje üzerinden, mimari proje üzerinden ihaleye çıkacak. 2886 sayı.
Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce sözü alarak gündem maddeleri oylamaya sundu. İki gündem maddesi oy çokluğuyla meclisten geçti.
Konu bundan ibarettir. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce'ye yapılan ziyaretler sürüyor. Önceki dönem CHP Milletvekili ve Cumhuriyet Gazetesi yazarları Mustafa Balbay ile Sertaç Eş, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce'yi tebrik ziyaretinde bulundular. Ayrıca Genel İş Şube Başkanı Coşkun Sakçı, Genel İş Şube Yönetimi ve DİSK Bölge Temsilcisi Zeynep Kaya, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce'yi ziyaret ettiler. Ve Türkiye Ormancılar Derneği Genel Başkanı Hüsrev Özkara ve beraberindeki heyet Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce'yi ziyaret etti.
Makama oturdunuz, hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Eskişehir ve Türkiye gündeminin ele alındığı görüşmede Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce, yakın zamanda hayata geçireceği projeler hakkında bilgi verdi.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Sizlerle böyle ara ara görüşmek bizleri de çok besliyor gerçekten. Hem Evet, Ankara'ya.
Ankara'ya da bekliyoruz ayrıca. Gazete.
Bütün sendikalar bir arada katılamadı. Türk İş hiç katılmadı. Daha yeni bir
DİSK'e bağlı Türkiye Genel Hizmetler İşçileri Sendikası Şube Başkanı Coşkun Sakçı, Genel İş Şube Yönetimi ve DİSK Bölge Temsilcisi Zeynep Kaya, Başkan Ünlüce'yi ziyaret etti.
Ya bu sefer şeyde var. Hoş geldiniz. Sağ olun, sizler de iyisiniz. Buyurun lütfen.
Başkan Ünlüce, özellikle yaz döneminde artan orman yangınlarına dikkat çekerek yangınların önlenmesinde bilinçli olmanın büyük bir önlem taşıdığını ifade etti. Başkan Ünlüce, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi olarak yangınla mücadelede her türlü işbirliğine açık olduklarını belirtti.
Tepebaşı Belediyesi'nin mutfak atölyesinde yaz kursları kapsamında düzenlenen atölye çalışmalarına katılan çocuk aşçılar kolları sıvayıp hünerlerini sergilemeye başladı. Tepebaşı Belediyesi tarafından 2016 yılında hizmete açılan çocukların ve gençlerin yanı sıra kadınların da vazgeçilmezi olan mutfak atölyesi. Katılanların hem mutfak becerilerini geliştirdikleri hem de yeni teknikler öğrendikleri bir mekan olarak hizmet vermeye devam ediyor.
Bak şimdi.
Mutfak atölyesinde düzenlenen eğitimler cupcake atölyesi, kurabiye atölyesi ve poğaça atölyesi olmak üzere 3 atölye şeklinde 10'ar kişilik gruplar halinde gerçekleştiriliyor. Çocukların mutfağa yatkınlıklarının geliştirilmesinin ve yaz tatillerini eğlenceli bir şekilde geçirmelerinin sağlandığı eğitimlere katılan 8'e 10 yaş arası çocuklar poğaça, kek ve kurabiye yapımı öğreniyor. Kurslarda eğitim gören çocuklar el emekleriyle yaptıkları pasta, kek ve kurabiyeleri ya evlerine götürüp aileleriyle ya da arkadaşlarıyla birlikte afiyetle yiyor. Tepebaşı Belediyesi'nin Şirintepe Mahallesi'nde hizmet veren Yunus Emre Spor Tesislerinde gerçekleştirilen yeni dönem kursları devam ediyor. Uzman eğitimler tarafından gerçekleştirilen kurslar kapsamında hem yetişkinler hem de çocuklara yönelik eğitimler yer alıyor. Hizmete girdiği günden bu yana Eskişehirlerin ilgi odağı haline gelen Yunus Emre Spor Tesislerinde uzman eğitmenler tarafından gerçekleştirilen kurslar kapsamında hem yetişkinler hem de çocuklara yönelik eğitimler yer alıyor.
Tamam mı? Ben ona kımıldadığım an aşağıdan çıkıyor. Ayak geçtiğim zaman da
Sağladığı pek çok faydayla dikkat çeken jimnastiğin kentteki en uğrak noktası haline gelmeyi başaran Yunus Emre Spor Tesislerinde yaz dönemi eğitmenleri kapsamında 4-9 yaş arası 305 öğrenci spor yapıyor.
buradakiler. Bir dakika bekle. Minder. Künye.
Jimnastik, çocukların bedensel ve zihinsel gelişimine katkısı, duruş bozukluklarının düzelmesi, sosyal faydaları ve bireylerin kendilerine güven kazanması gibi özellikleriyle dikkat çekiyor.
Süper. Otur. Kelebek. Otur, otur, otur. Hemen. Kelebek oluyoruz ayakları.
Son zamanlarda gündemde olan mülteci problemleriyle ilgili halkımıza ne gibi zararları olduğunu ve ülkemizde kalmaları durumunda gelecekte bizleri nasıl etkileyeceklerini vatandaşlarımıza sorduk. Bakalım ne cevaplar aldık.
Biz kimsenin ülkesine gidip kimseyi rahatsız etmiyoruz. Onlar da bizi rahatsız etmesinler.
Hı hı.
Çünkü bizim çocuklarımız burada boşta geziyor. Onları bedava çalıştıracağız diye iyice her şeyi öldürüyorlar yani. Onun için biz gitsin istiyoruz.
Evet.
Yani bir ülkeye bir katkılar olmayacağı gibi geriye gidiyoruz zaten. Her şey baş aşağı gidiyor.
Geleceğimizi nasıl etkiler sizce bu?
Geleceği zaten kötü etkilediği için.
Hı hı.
Geleceği iyi etkilese hadi sabredelim, bekleyelim. Maalesef geleceği daha da kötü edecek. Öyle giderse.
Son zamanlarda ülkemizde mültecilerle ilgili yaşanan bazı sorunlar var.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Valla mültecilerin yani Türkiye'den çıkması lazım. Çünkü çok büyük sıkıntı yaşatıyorlar. Ben Emek'te oturuyorum mesela. Her gün hırsızlık olayı oluyor. Ondan sonra her tarafı yani pislik. Sıkıntı yani. Bence çıkması lazım.
Geleceğimizi nasıl etkiler sizce bu durum?
Vallahi iş konusunda işte mesela etkiliyor. Şu anda çok ucuza çalışıyorlar. Bizim gençlerimiz şu anda çalışamıyor. Evet. Fabrikalarda iş bulamıyor. Öyle söyleyeyim. Onları bedava mesela burada karın tokluğuna çalışıyorlar. Bence gitmesi lazım yani.
Artık bence misafirlikleri çok uzadı. Bence artık kendi ülkelerine dönsünler. Yani bizim ülkemizin insanların hali ortada zaten. Yani işin yani bir tarafında aslında şey de var, böyle olayları biraz manipüle edip yani mülteciler üzerinden şey yapan insanlar da var. Tamam, ben onlara bir şey demiyorum ama ben misafirlik fazla uzadı. Herkes bence kendi artık ülkesine, şeyine dönsün, toprağına dönsün.
Bence herkes yurdunda, kendi yurdunda mutlu olmalı bir şekilde diye düşünüyorum.
Ne gibi zorluklar yaşıyorsunuz mesela?
Yani bence bizim çoğu hakkımızın suistimal edildiğini düşünüyorum. Yani bizim kullanmamız gereken hakları onlar kullanıyor gibi geliyor bana.
İyiler vardır içinde, bilemem. Yani vatandaşlık almış olanlar var, kalmak isteyenler var ama hiçbir zaman bizimle aynı haklara yani tanınmaması lazım diye düşünüyorum.
Evet, bence de.
Çünkü ya aynen.
Kalmak istiyorlarsa kalabilirler. Yani ama haklar, biz daha öncelikli olmalıyız. Yani Türkiye'de olduğumuz için ve Türk olduğumuz için daha öncelikli olmalıyız diye düşünüyorum.
Ya Osmanlı
Ehliyet almak isteyenler için direksiyon ve teorik sınavlarda yeni düzenlemeler yürürlüğe girdi. Bu değişiklikler sürücü adaylarını ve sınav sistemini nasıl etkileyecek, yeni düzenlemeler neler, ehliyet sınavı ile ilgili yapılan değişiklikleri sürücü kursu eğitmeni Mürşit Yıldırım anlattı.
Vatandaşlarımızın en çok sorduğu sorulardan bir tanesi de B sınıfı sürücü belgesi olan kişilerin 125 cc'ye kadar motor kullanabilirler mi şeklinde basında da bununla ilgili birçok haberler çıktı ve nihayet yasalaştı. Yönetmeliğimizde de yayınlandı. Bu durumda olan kişiler öncelikli olarak şunu yapmaları gerekiyor. 125 cc'lik motor kullanmak istiyorlarsa sürücü kurslarına kayıt oluyorlar. 6 saatlik eğitimin sonunda yapılacak olan direksiyon sınavında başarılı olurlarsa kendilerine sertifika düzenleniyor. İsterlerse bu sertifikayı ehliyetine işletebiliyor, isterse işletemiyor. Nüfus müdürlüğünden akredite yaptıktan sonra işletmedikleri takdirde de harç ücreti ödemeden ehliyetlerinde de gözükmemesine rağmen sadece nüfus müdürlüğü sisteminde eğitim aldıklarına dair bir <coughs> kayıt ediliyor ve böylelikle bu kişiler 125 cc'lik motorları kullanabiliyorlar. Yani eğitim ve sınava girmeden bu işlemi yapamıyoruz. Bir başka maddemizde de teorik sınavdan başarılı olan kursiyerler eğer kendileri kayıt sildirmek isterlerse son sınav tarihinden itibaren 3 yıl içinde tekrar kursa kayıt olurlarsa tekrardan teorik sınava girmeden kayıtlarını devam ettirebiliyorlar. Yine bu da vatandaşlarımızın lehine olan bir durum.
Bir de bizim sınavlarımızda paralel parka girişte başarısız olanlara ikinci bir hak verildi şeklinde bir maddemiz var. Bu da şu demek, biz sınavda paralel parka tek hamlede giriyorduk, iki hamlede aracı düzeltiyorduk. Artık bundan sonra tek hamlede giremeyenler dışarıya çıkıp ikinci bir kez şanslarını deneyip paralel parka girip iki hamlede sınavlarını tamamlayabilecekler. Ayrıca tüm sınıflar için dar alanda geri manevra ya da motosikletlerde U dönüşü denilen bir hamle eklendi. Çok da zor bir hamle değil. Belirli ölçülerde bir U şeklinde bir alanın içine girip 3 hamlede B sınıfı araçlar için 3 hamlede geri dönüş yapıp çıkmaları gerekiyor. Diğer motosiklet kullananlarda da U dönüşü hamlesi olarak eklendi. Tabii bu hareketler, yapılacak hareketler 6 ay sonra yürürlüğe girecek. Bunun haricinde 2 adet güzergah belirlenecek. Biz bundan sonra adaylarımızı çalıştırırken 2 güzergahta çalıştıracağız. Tabii bunu Milli Eğitim belirleniyor. UKOME kararıyla onaylanıyor. Sınav sabahı kura çekilecek. 1 numara ya da 2 numaralı hangi güzergahta yapılacaksa sınav o güzergahta yapılacak ve mecburen biz çalışmalarımızda kursiyerlerimize her iki güzergahı da göstermek ve her iki güzergahta da eğitim vermek durumunda kalacağız. Bir başka gelişme daha var. Burada da eskiden biz sınavlarımızı normalde günde 12 kişi üzerinden 35 dakika üzerinden yapıyorduk. Şu anda bu günlük kişi sayısı 10 kişiye düştü. Biz günde 10 kişiyi sınav yapacağız ve 35 dakikalık sınav süresi otomatikman 40 dakikaya uzamış oldu. Yine bu da yönetmeliklerde yapılan önemli değişikliklerden bir tanesi.
Kavurucu sıcaklara maruz kalan diyabet ve hipertansiyon hastalarını uyaran endokrinoloji uzmanı Profesör Doktor Deniz Gökalp, hastaların sıcaklardan nasıl korunabileceklerine ilişkin açıklamalarda bulundu.
Tabii yaz döneminin en önemli problemlerinden biri de beslenme alışkanlıklarının bozulması gündeme geliyor. Günün içerisindeki saatlerin uzaması nedeniyle hastalar beslenme programlarını değiştirmek zorunda kalıyorlar. Özellikle yaz meyvelerinden, şeker hastaları için söylüyorum, incir, üzüm, şeftali gibi, karpuz, kavun gibi glisemik indeksi yüksek dediğimiz, yani şekerli gıdaların tüketimiyle beraber şekerlerinde daha ciddi yükselmeler meydana gelebiliyor. Tabii terleme artışı ve sıcaklıklarla beraber yeterince sıvı almadıkları durumda bu sefer hem tansiyon dengesizlikleri hem de şekerlerde ani yükseklikler meydana gelebiliyor. Eğer ki beslenmelerini sağlıklı yapmazlarsa bu sefer de ani şeker düşüklüğü ve ani tansiyon düşüklüğü de gündeme gelebiliyor. Dolayısıyla sıcaklıklar, yaz ayları ve sıvı kayıpları beraberinde hem ani şeker yüksekliği hem şeker düşüklüğü, hem ani tansiyon yüksekliği hem ani tansiyon düşüklüğüne neden olduğundan dolayı denge problemimiz meydana gelebiliyor. Tansiyon ilacını, normal standart tansiyon ilacını kullanan hastalarda yaz döneminde ani terleme artışı ve sıcaklıkla beraber ani tansiyon düşüklükleri de meydana gelebiliyor. Bu dönemde içilen sıvılardan özellikle tabii çok susama hissiyle beraber hazır meyve suları, limonlu gıdalar tüketmek istiyoruz. Onun dışında çay ve kahve de tüketimiyle beraber Glisemi dediğimiz kan şekerinin yüksekliği beraberinde ciddi sıvı kaybına neden olur. Aynı zamanda idrara çok çıkıyor bu hastalar. Dolayısıyla günlük 2-2,5 litrelik bir sıvı da almazlarsa, denge bozulursa bununla beraber ani bayılmalar olabiliyor. İşte toplu taşımada ya da güneşin altında çok fazla dolaşmayla beraber ciddi problem yaşıyoruz. O yüzden de biz günün belirli saatlerinde bu tür hasta gruplarının dışarıda olmalarını istemiyoruz. Özellikle güneş ışınlarının dik olarak indiği saat 10 ile 3 ya da 10 ile 4 arasındaki saatlerde bu hastaların serin bir yerlerde kalmalarını, çok fiziksel aktivite göstermemelerini, aşırı terlemeye neden olabilecek hareketlerden de uzak durmalarını istiyoruz.
Eskişehir'de altyapı çalışmaları esnasında iş makinesiyle delinen doğalgaz hattından yükselen alevler büyük paniğe neden oldu. Olay bugün sabah saatlerinde Emek Mahallesi Basu Caddesi üzerinde meydana geldi. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Eskişehir Su ve Kanalizasyon İdaresi personelleri tarafından altyapı çalışması gerçekleştirildiği esnada iş makinesiyle doğalgaz hattına zarar verildi. Çalışmaların devam ettiği sırada sızıntı yapan doğalgaz hattı bir anda alev aldı. Bina boyu kadar yükseldiği iddia edilen alevler itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle çevredeki apartmanlara sıçramadan söndürüldü. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Esra Orum Çattık, Kurumsal İletişim Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından hazırlanan ESOGÜ Gündem programında tercih döneminde nelere dikkat edilmesi gerektiğini anlattı.
Üniversite tercihi yaparken üniversitenin akademik kalitesi, şehirdeki konumu, okuyacağınız bölümün kariyer olanakları, kampüsün fiziksel özellikleri gibi pek çok değişkeni dikkate almak gerekiyor. Bunları açacak olursak, tercih edeceğiniz üniversitenin burs, staj olanakları, ulusal ve uluslararası öğrenci değişim programları, yan dal, çift ana dal yapabilme, kütüphane hizmetleri, sosyal faaliyetlerinizi gerçekleştirebileceğiniz öğrenci kulüpleri, yine spor faaliyetleri yapabileceğiniz tesisler, kampüs içi ulaşım olanakları, yemekhane hizmetleri gibi pek çok hizmetin üniversite tarafından size sunulması oldukça önemli. Üniversitenin akademik kalitesi bir başka önemli konu. Tercih ettiğiniz üniversitenin ve bölümün akademik kadrosunun nitelikli olması, sizin alacağınız akademik eğitimin kalitesini artırmakla birlikte aynı zamanda meslek yaşamınızda elde edeceğiniz başarı için de oldukça önemli. Sözünü ettiğimiz bu olanakları üniversitelerin web sayfalarından rahatlıkla araştırabilirsiniz. Yine üniversitenin bulunduğu şehrin öğrencilere sunduğu olanakları araştırmalısınız. Şehirde barınma, beslenme, ulaşım ve sosyal gereksinimlerinizi nasıl gidereceğinizi göz önünde bulundurmalısınız. Elbette tercih yaparken Başarı sıralamanızla sizin ilgi, yetenek ve gereksinimleriniz arasındaki uyum çok önemli. Sizin özelliklerinize uygun olmadığını düşündüğünüz bir bölümü tercih etmemelisiniz.
Alkaralar Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Alkara altın piyasasını değerlendirdi.
Değerli seyircilerimiz, bu haftaki altın piyasaları biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'ndeki faizler enflasyona göre ayarlandığı için enflasyon geri geldi. Geri geldiği için de Eylül ayında Amerika Birleşik Devletleri'nde 9 kere faiz indirimi yapılacağı söylendi. Bunun ilki de Eylül ayında olabileceği görüşü var ve ağır basıyor. Bu görüş olduğu için altın fiyatlarında tabii ki doların faizleri düşeceği için dolardan kayan para altına geçeceği düşünülüyor. Onun için ons fiyatlarında dünyada bir yükselme meydana geldi. Bunun diğer bir nedeni de biraz yükseldi dün, tekrar bir geri geldi. Çünkü tepki satışları geldi, kar satışları geldi. Hep böyle olur biliyorsunuz, altın birdenbire yükseldiğinde ellerinde çok miktarda altın olan kişiler altını piyasaya sürerler ve altının bir miktar gerilemesine neden olurlar. Ama daha sonra altın geldiği yere tekrar gider. Altın durmayacak. Yani şu son 2 ay içerisinde de bir hayli yol kat edecek. Zaten şu son 3 gün içerisinde onsta bir hayli ta ons fiyatının 2200'leri görmek istediklerini söylerlerken şu an içerisinde ons fiyatı 2474 dolara çıktı. Yani demek ki artık o bir hayal. 2430'ları aştıktan sonra bir daha geri gelmeyeceği düşüncesi var. Tabii ki biz onsa bakıyoruz. Ons neyse Türkiye'deki dolar da değer alıyorsa altın fiyatlarının hızla yükselmesi sürecektir. Ben yatırımlarınızı son zamanlarında faiz oranlarının Türkiye'de de enflasyon oranı %55'e düşerse eğer %40'lara kadar gerileyeceği görüşündeyim. O yüzden altın her zaman için yatırdığınız ve her zaman için size iyi para kazandıran bir metal. Ve bunun dışında bu haftalık söyleyebileceklerim bundan ibaret. Ben size bugün belirlenen tasarruf altınlarının fiyatlarını vermek istiyorum. Bunlar da ons 2475 civarı, az önce söylemiştim. Dolar civarında. 24 ayar külçe altın 2646 lira. Yani 24 ayar bir külçe altın almak isterseniz 2 trilyon 646 bin lira yani. Gram 22 ayar altın 2650 lira. 22 ayar altın 2480 lira 1 gramı. Çeyrek altın 4250 lira. Ata lira 17.400 lira oldu. 22 ayar bileziğin satış fiyatı 2460 lira. Doların fiyatı da 33.076 lira şu an itibariyle.
Efendim ana haber bültenimiz burada sona erdi. Az sonra spor haberleriyle karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.